Teatro dediğin nedir ki?
Alt üstü iki kalas bir hevestir. Zaten aktör dediğin nedir ki?
Oynarken varızdır.
Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir hoş seda olarak kalır.
Sonra o da unutulur gider.
Olsa olsa eski program dergilerinde soluk birer hayal olur kalırız.
Görüyorum, hepiniz gardıroba koşmaya hazırlanıyorsunuz.
Birazdan teatro bomboş kalacak.
Ama işte teatro asıl o zaman yaşamaya başlar.
Çünkü Satenik'in bir şarkısı şu perdelerden birine takılı kalmıştır.
Benim bir tiradım şu pervaza sinmiştir.
Hiranuş'la Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerinden birinin yırtığına sığınmıştır.
İşte bütün bu hatıralar o sessizlikte saklandıkları yerden çıkar ve bir fısıltı halinde
tekrar sahneye dökülürler.
Artık kendimiz yokuz, seyircilerimiz de kalmadı.
Ama repliklerimiz fısıldaşır dururlar sabaha kadar.
Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışır. Ve
perde!